Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar dilerim. Ee, umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ee, bir takipçimizin, arkadaşımızın isteği üzerine Oyak Çimento'yu analiz etmek istedim. Ee, Oyak Çimento bildiğiniz üzere benim portföy hissem. Ee, uzun, yani yaklaşık bir buçuk senedir de e, portföyümde tutuyorum ben Oyak Çimento'yu. Ee, aslında çok fazla bakmıyor, yani ekrana bakmamaya çalışıyorum bu aralar. Yanlış karar vermemek için. Ee, ama yine de kırmak istemedim takipçimizi. Biz biraz bayağı bir Oyak Çimento düşüş yaşadı. Ee, o yüzden ekrana bakmamayı şu aralar daha sağlıklı görüyorum. Ee, zaten video içerisinde de diğer Oyak Çimento ile ilgili ve makroekonomik verilerle ilgili notlara değineceğim. Ben yine çok kısa bir şekilde varlıklarından bahsetmek istedim. Şimdi bu tablo sizi yanıltmasın. O, hani Oyak Çimento'yu hiç bilmeyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. E, iki bin yirmi yılının Mayıs ayında Oyak Çimento yaklaşık yedi e, çimento şirketini satın al- alarak bir birleştir-, birleşme gerçekleştirdi. O yüzden dönem varlıkları artmış gözüküyor. E, şu anda bir milyar dokuz yüz elli üç milyon dönem varlığa sahip. Duran varlıkları iki milyar kırk dokuz milyon gözüküyor. Toplam varlıklar dört milyar iki milyon gözüküyor. Kısa vadeli yükümlülükleri bir milyar dört yüz kırk dokuz milyon gözüküyor ve şu an dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. Toplam uzun vadeli yükümlülükleri yüz otuz dokuz milyon gözüküyor. E, duran varlıkları toplam uzun vadeli yükümlülüklerini çok rahat bir şekilde karşılayabilecek seviyede. E, öz kaynağı iki milyar dört yüz on üç milyon. E, net dönem karı da yüz otuz iki milyon gözüküyor. E, biz yine piyasa çarpanlarına bakalım, rasyolarına. E, en son sektörün altındaydı. E, çimento beton sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri dört nokta dörtmüş. Oyak Çimento üç nokta iki ile burada sektörün altında gözüküyor şu anda. Firma değeri bölü FAVÖK çimento beton sektöründe yirmi sekiz nokta altıymış. E, Oyak Çimento on iki nokta bir ile burada da iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. E, piyasa değeri bölü net satış oranı çimento beton sektöründe üç nokta beş, Oyak Çimento iki nokta dört ile burada da yine iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. E, F K oranı çimento beton sektöründe, çok affedersiniz, <clears throat> otuz beş nokta üçmüş. Oyak Çimento otuz beş nokta, on beş nokta üç gözüküyor. Yani çimento beton sektöründe F K oranı otuz beş nokta üç, Oyak Çimento on beş nokta üç ile, e, burada da yine F K bakımından sektörün altında ucuz gözükmekte. Şimdi ben çok nazane bir şekilde, e, teknik analizini hazırladım. Hemen hemen yaklaşık bir senedir hazırlıyoruz biz Oyak Çimento'nun teknik analizini ama, e, çok fazla teknik analizi, e, teknik analizi çok fazla, yani bizim yapmış olduğumuz teknik analizler çok fazla fiyata yansımıyor. Yani Oyak Çimento'da far-, farklı bir durum var. Aslında bu Oyak Çimento ile alakalı değil. E, çimento ve enerji sektöründe şöyle bir problem var. Makroekonomik verilerden kaynaklı. E, şimdi ülkemizdeki döviz kuru yüksek olduğu için ve biz enerjiyi dışarıdan ithal ettiğimiz için e, bu bir maliyet yaratıyor. E, bunu tabii e, bilen yatırımcılar da şu, çok fazla enerji ya da çimento sektörüne ya da ne bileyim ithal girdiyle e, işlem yapılan sektörlere çok fazla yatırım yapmıyor. E, daha çok açığa satış yaptıkları için bizim elimizde bulunan çimento ve enerji sektörleri düşüyor. E, tabii şu an faiz de yüksek. E, faiz yüksek olduğu için, e, kredi faizleri yüksek olduğu için bu da bizim için çimento sektörünü etkiliyor. Şimdi faizler düşük olsa insanlar e, faizlere yönelip e, kendilerine konut, yazlık, ne bileyim işte e, çimento ile ilgili bir varlık satın alabilecekler. Ama şu an e, kredi faizleri de yüksek olduğu için e, buraya olan talep de düşük oluyor. O yüzden e, çimentonun çimentoya getiri düşmüş oluyor. E, çimento satamadık, satamadığımız için getirisi düşmüş oluyor. E, biz çok güzel bir şekilde primlendik. E, bizim birleşme birleşmeden önce beş yetmiş beş falandık. Birleşmeden sonra yaklaşık on nokta yirmi sekize kadar çıktık biz. on nokta yirmi beş diyor ama on nokta yirmi sekize Oyak Çimento gördü. Ee, daha sonra çok sert bir satış yedik. Yaklaşık altı yetmiş dokuza kadar gelmişiz. Sonra tekrardan tepki alımı gelmiş sekiz seksen bire. Sonra tekrardan düşmüş. Ve şu an düşen trendde devam ediyor. Ee, en son altı nokta on sekizden bir tepki alımı geldi Oyak Çimento'ya. Oradan biz biraz yükselme yaşadık. Ama o da yine kalıcılık sağlamadı. Çünkü hacimler hep düşük kaldı. Yani hacimli bir şekilde yükseliş e, yapamadığımız için e, bu yükselişleri devam ettiremedik. E, şu an aslında Oyak Çimento'da şöyle bir görüntü var. Şu şekilde yapabilirsem daha net anlayabiliriz belki. Şöyle yapalım. Şimdi bir gelmiş, yükselmiş, yine geldik, yine yükseldik. Şu an yine düştük. Yine bu altı yetmiş civarlarında bir tepki alımı geldi bizim hissemize. Şu an aslında böyle e, simetri bir takoz var aslında. Simetri bir takoz var. Eğer biz bunu yukarı yönlü kırabilirsek, yani örnek veriyorum. E, buradan bir tepki alımı geldi. Bu yükseliş devam etti. Biz işte şuraya geldik. Buradan bunu kırdık. Bu tamamen varsayım.
Burada kırarsak sekiz doksana kadar bir hareket beklenebilir Oyak Çimento için. Ama ben şu anki makroekonomik veriler ile bunun gerçekleşeceğini pek fazla düşünmüyorum. Ee, şimdi Eylül-Kasım gibi e, bazı ekonomistler faizlerin düşeceğini düşünüyorlar. Ee, şimdi o zamana kadar e, nasıl pandemi nasıl gelişir? Gerçekten biz ülke ekonomisi olarak faizleri düşürebilir miyiz bilmiyorum. Şu an enflasyonumuz da e, bu ay beklenti üzerinde geldi. Normalde beklenti üzeri geldiği zaman e, enflasyonun yaklaşık iki yüz baz puan üzerinde faiz getirisi vermemiz lazım ki yabancı yatırımcı ya da yerli yatırımcı ülkemize yatırım yapsın. E, şimdi e, bizim siyasi kimliğimiz buna pek uygun değil. Ben kesinlikle ben siyasetçi değilim. Herhangi bir siyasi parti üye de değilim. Herhangi bir siyasi partiyi de tutmuyorum açıkçası. E, lütfen beni yanlış anlamayın. E, ama görünen köy kılavuz istemez. E, bizim şu andaki iktidar partimiz e, faize bildiğiniz üzere, yani bunu herkes biliyor, e, pek sıcak bakmıyor. Şu durumda ben e, faizler düşe, düşer mi, düşürür mü, düşürür mü bilmiyorum ama normalde düşmemesi gerekiyor. Çünkü enflasyon enflasyonun iki yüz baz puan üzerinde bizim faiz getirisi vermemiz lazım ki e, yatırımcı e, ülkemize yatırım yapsın. Yani böyle bir ekonomik, makroekonomik koşulu sağlamamız gerekiyor. Şimdi Oyak Çimento'ya gelirsek biz yine alt bandayız, alt kanaldayız. Bizim şurayı kırmamız lazım. E, yükselişin gerçekleşebilmesi için şu kanalı ne kadar düzgün çizebildim bilmiyorum ama şuranın kır, kırılması gerekiyor ki biz yukarı yönlü hareketimizi gerçekleştirebilelim. Şimdi ben ek- ekrana bakmadığımı söylemiştim. Ben şu an ekrana bakmıyorum. Ben ekrana neden bakmıyorum? Ee, ülkemizin makroekonomik verilerinin düzelmesini bekliyorum. Yani enflasyonun düşmesini, döviz kurunun düş- düşmesini ve faizlerin düşmesini bekliyorum. Ee, ben zaten e, genel olarak karakter olarak uzun vadeli yatırımcı yatırımcısıyım. Ee, önemli değil. Hisse düşer çıkar. Makroekonomik verilere göre hareket edebilir. Ee, önemli olan e, sabredebilmektir. Sabreden kazanır. Hep öyle olmuştur yani bizim borsamızda. Şu anki tabloya baktığımız zaman çok düşük gözüküyor. Ama bundan beş altı ay sonra bir bakmışız ki buraları artık kırmışız. Ya şu an Oyak Çimento için söylenebilecek tek kelime destek onayı arıyor. E, destek onayı olur, iki ay olur. E, bu sene bedelsiz, temettü, kar dağıtımı yapmadılar. Hisse geri alım programı da yapılmadı. E, belki hani Suat Bey, Suat Çalpıyık ya da yönetim kurulu gelecek yıl için temettü açıklar. Bu şekilde bir yükselişimiz gerçekleşebilir. İkinci çeyrek bilançomuz beklenti üzeri gelebilir. Bu şekilde bir yükseliş gerçekleşebilir. Ee, ben şu an bakmamaya yeğliyorum ama şu an görüntü bu şekilde. Destek onayı arıyoruz. altı nokta yetmiş, altı nokta yetmiş beşte iki tane destek noktamız bulunuyor. yedi nokta sıfır beş, yedi nokta yirmi yirmi bir fiyat, fiyat aralığında direnç bölgemiz bulunuyor. Artık üst kanaldan çıktık, alt kanalda hareket ediyoruz. Ee, bundan daha önemlisi e, şuradaki alt kanala düşmemek. Yani şu kanalın içerisinde hareket edip en azından şu makroekonomik veriyi bu şekilde atlatsak E, Oyak Çimento güçlü bir şirket aslında. Ben Oyak Çimento'yu beğeniyorum. Yani e, Çimsa'yı da çok beğeniyorum çimento şirketleri arasında. E, bir de Oyak Çimento'yu çok beğeniyorum. Çünkü Oyak Çimento'nun yapısı çok güçlü. Türkiye'nin yedi bölgesine iştirak ediyor. E, yedi bölgede de fabrikaları var. Ya ben Oyak Çimento'ya güveniyorum ama e, çok fazla üzülmemek adına bakmıyorum. Bazen bakmamak daha iyi geliyor. Bir de şöyle bir haber var. Belki ne kadar işimize yarar. Onu da ben yine bilmeyen arkadaşlar için paylaşmak istedim. Oyak Çimento tarafından yapılması planlanan Hazır Beton Santrali projesi ile ilgili ÇED süreci başladı. Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde konuyla ilgili yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Mardin ili Artuklu ilçesi Kabala mevkiinde Oyak Çimento Fabrikaları Anonim Şirketi tarafından yapılması planlanan Hazır Beton Santrali projesi ile ilgili olarak Mardin Valiliğimize var, Valiliğimizde Valiliğimize sunulan e, P T T e, dosyası çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliği on altı maddesi doğrultusunda incelenmiş ve proje ilişkin e, ÇED süreci başlamıştır. Şu an bununla ilgili herhangi bir haber yok. Yani e, e, ÇED sürecimiz başlamış ama onay verilmiş mi verilmemiş belli değil. Bu onay verilirse belki buradan bir haber akışı nedeniyle bir iki aydan belki yükselme yaşayabiliriz. E, kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler.